Değerli katılımcılar, değerli basın, sevgili aileler, misafirlerimiz, konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayının ilk aile dayanışma ağı buluşmasında sizlerle bir arada olmanın derin anlamını yüreğimde hissediyorum. Ramazan ayı yalnızca bir zaman dilimi değil, vicdanın konuştuğu, merhametin çoğaldığı, insanın insana daha çok yaklaştığı müstesna bir aydır. Aynı sofrada buluşmanın eşitliğini, paylaşmanın bereketini, sabrın olgunlaştırıcı gücünü bize yeniden hatırlatır. Ramazan ayı sadece aç kalmayı değil, doğru söz söylemeyi, iftiradan uzak durmayı, kul hakkının ağırlığını bilmeyi öğretir. Bu ay yalnızca sofralarımızı değil, kalplerimizi de birleştirir. Bu yüzden Ramazan'ın ülkemize huzur, barış, adalet, bereket getirmesini diliyorum. Çünkü bugün en çok ihtiyacımız olan şey tam da budur. Geçen yıl on sekiz Mart iki bin yirmi beşte iftar sofrasında sevdiklerimizle bir aradayken eşim Ekrem İmamoğlu'nun otuz yıllık diploması iptal edildi. Ertesi gün on dokuz Mart iki bin yirmi beşte sahurdan hemen sonra bir şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Daha önce altı Mayıs iki bin on dokuzda yine Ramazan'ın ilk gününde milletin iradesiyle kazanılmış İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri iptal edilmişti. Ve bugün bir Ramazan gününde bu kez iftar sofralarımızda eksik tabaklarla, boş kalan sandalyelerle, sevdiklerimizin yokluğunun sessizliğiyle baş başayız. Bizler bir buçuk yıldır yalnızca kendimiz için değil, ailelerimiz için adalet, geleceğimiz için adalet istiyoruz, geleceğimiz için yan yanayız. Aile dayanışma ağı bu ülkenin vicdanının somutlaşmış halidir. Burada yalnız insanlar değil, umutlar buluşuyor, yaralar sarılıyor, yalnızlık dayanışmaya dönüşüyor. Her geçen hafta büyüyen bir kalabalık, adalet arayışının ne kadar derin ve gerçek olduğunu gösteriyor. Birbirimize güç vererek adaletin yeniden işleyeceği günlere olan inancımızı diri tutuyoruz. Bugün yaşadığımız sürecin hukuki olmaktan çok siyasi bir nitelik taşıdığı, iddianamenin yayınlanmasıyla kamuoyunda daha da görünür hale gelmiştir.
İktidara muhalif siyasetçilerin hiçbir somut delil olmadan tutuklandığını herkes görüyor. Süreç, gizli tanık beyanlarıyla ve özgürlüğünden mahrum bırakılmış kişilerin baskı altında verdiği sözde ifadelerle, iftiralarla ve hiçbir somut delile dayanmayan söylentilerle yürütülüyor. Toplumun adalet duygusu derinden sarsılıyor. Kaldı ki hukukta tutuksuz yargılama esastır. Tutukluluk istisnadır. Buradan haykırıyoruz. Kaçma şüphesi, tehlikesi olmayan sevdiklerimizi bırakın. Yargılamanızı tutuksuz yapın. Hüküm verilmeden cezalandırmaya dönüşen uygulamadan vazgeçin. Üstelik biz yeni bir şey talep etmiyoruz. Meclisin altına imza attığı ilkelerin uygulanmasını istiyoruz. İki gün önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu aylardır toplanıyor. İki gün önce bir rapor açıklandı, açıklandı. Bu rapora AK Parti ve M H P de imza attı. Raporun yedinci bölümü, demokratikleşme ile ilgili öneriler kısmında ne yazılmış size aynen okuyorum. Anayasamıza göre Anayasa Mahkemesi kararlarının yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişilere bağladığı konusunda herhangi bir tereddüt bulunmamaktadır. A İ H M ve Anayasa Mahkemesi kararlarına eksiksiz uyulmasının önemi ortadadır. A İ H M ve Anayasa Mahkemesi kararlarına eksiksiz uygulanması sağlanmalıdır. Hukukun evrensel ilkeleri çerçevesinde ve A İ H M ile A Y M'nin Anayasa Mahkemesi'nin yerleşik ihtiyaçları, içtihatları doğrultusunda tutuksuz yargılamanın tüm yargısal süreçlerde esas alınmasına özen gösterilmelidir. Tutuklamanın istisna olduğu vurgulanmıştır. Tüm bu okuduklarım, raporda olan bu cümleler zaten mevcut anayasamızda ve yasalarımızda mevcut olan düzenlemelerdir. Zaten yapılması gereken budur. Bunun için ne anayasa tadiline ne de yeni yasalara gerek yoktur. İktidarın ve yargının tek yapması gereken anayasamızı ve yasalarımızı, yasalarımızı uygulamaktır.
Bu raporun altında iktidarın imzası var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın imzası var. Eğer gerçekten samimiyseniz derhal şimdi uygulayın tüm bu önerileri, şimdi hemen. Bu eziyete, bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa son verin. Anayasa Mahkemesi kararlarını, A İ M kararlarını uygulayın. Özellikle seçilmişleri ve yol arkadaşlarını tutuksuz yargılayın. Bu Ramazan ayında aileler bir arada olabilsin, aileler kavuşsun. Fakat bugün, bugün yaşananlar bunun tam tersini göstermektedir. Tüm bunlardan daha vahim olan ise yargı eliyle aileler üzerinde baskı kurulmaya çalışılıyor. Bir babayı iftiraya zorlamak için evladının özgürlüğünün elinden alınması, çocuklarından, ailelerinden ayrı bırakılan ve haksız yere tutuklu bulunan annelerin yaşadıkları, bu hukukun değil, insanlığın da sınandığı bir noktadır. Sadece yaptığı iş nedeniyle özgürlüğünden mahrum bırakılan insanları artık serbest bırakın. Mücadelemizden vazgeçmemiz için hiçbir somut delile dayanmadan sevdiklerimizi tutsak ederek itibar suikastı yapılmasına sessiz kalmayacağız. Bu isimlerin her biri yalnızca bir dosya numarası değildir. Her biri bir hayat, yarım kalmış bir umuttur. Arkalarında bekleyen aileler, büyüyen bir özlem ve toplumun omuzlarında ağırlaşan bir vicdan yükü vardır. Aile bireylerinin özgürlüğü üzerinden siyasi baskı kurulamaz. Kurumlara güvenin sarsılması yalnızca bugünü değil, geleceğimizi de zedeler. Devleti güçlü kılan şey korku değil, adalettir. Çünkü adalet mülkün temelidir. Kurumları korumanın tek yolu onları siyasetin gölgesinden kurtarmaktır. Bugün eşitsizliği sokakta, okulda, gelir dağılımında nasıl yaşıyorsak adalette de derinden yaşıyoruz. Adalete güvenin sarsıldığı günlerden geçiyoruz. Aynı iddia ile bir kişi tutuklu yargılanırken bir başkası özgür kalabiliyorsa burada hukuk değil, keyfiyet vardır. Biz kimsenin haksız yere tutuklanmasını da, suç işleyenin, suç işleyenin cezasız kalmasını da istemiyoruz. Biz yalnızca adil ve eşit yargılama istiyoruz. Artık adalet konuşsun, artık hukuk konuşsun, artık vicdanınız konuşsun.
Gerçekten adalete güveniliyorsa davalar şeffaf olmalıdır. Biz kendimize güveniyoruz. Başımız ak, alnımız dik. Bu nedenle duruşmaların T R T ekranlarından canlı yayınlanmasını talep ediyoruz. Gerçeklerin görünmesinden korkulmamalıdır. Çünkü gerçekler saklanamaz. Millet görüyor, millet hissediyor, millet konuşuyor. Adalet talebi artık bastırılamayacak kadar güçlüdür. Suskunluğun güvenli sayıldığı bir dönemde toplum vicdanı konuşmaktadır. Haksızlık karşısında sessizlik artık bir seçenek değildir. Çünkü adalet yalnız mahkeme salonlarında değil, insanların kalbinde de tecelli eder. Ekrem İmamoğlu bu toplumun vicdanına güvenerek siyaset yaptı. Haksızlığa karşı durdu ve kendini milletine emanet etti. Bugün dört duvar arasında tutsak olabilir. Fakat inancı ve adalet mücadelesi dimdik ayaktadır. Çünkü adalet fikri hapsedilemez. Bu mücadele yalnızca bireylerin değil, bir ülkenin geleceğinin mücadelesidir. Adaletin ve hukukun yok sayıldığı bir düzende barış için kurulan masaların hiçbir hükmü yoktur. Çünkü adalet yoksa huzur da yoktur. Hukuk yoksa güven de yoktur. Güven yoksa bir ülkenin geleceği de yoktur. İşte tam bu yüzden Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün adalet üzerine söylediği sözleri sizlere hatırlatmak istiyorum. Bağımsızlık, gelecek, özgürlük, her şey adaletle vardır. Adli siyasetimizde izlenecek amaç, öncelikle halkı yormaksızın süratle, isabetle, emniyetle adaleti dağıtmaktır. Adalet bir devletin esası olduğuna göre mahkemelerin sözde değil, gerçekten tarafsızlığını temin her işin başında bulunmalıdır. Herkesi bu adalet çağrısına ses vermeye davet ediyorum. Bu düzen böyle sürdürülemez. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir ve hukuk işlemelidir. Siyaset gerçeği saklayamaz. Adaletin yolundaki engelleri kaldırır. Tüm siyasetçileri sorumluluk almaya, duruşmaların şeffaflığı için açık ve kararlı bir tutum sergilemeye çağırıyorum. Vicdanlarınızı konuşturun artık.
Sevgili aileler, sevgili konuklar, misafirlerim, sözlerimi bitirirken Ramazan ayının yüreklerimize ferahlık, ülkemize adalet ve geleceğimize umut olmasını diliyorum. Bu mübarek ayın vicdanlarımızı aydınlatmasına, dayanışmamızı güçlendirmesine de vesile olmasını temenni ediyorum. Sevgilerimle ve saygılarımla. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Dilek Kaya İmamoğlu'na çok teşekkür ederiz. Kıymetli misafirler, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik aramızdalar. Başkanım hoş geldiniz. Değerli konuklar, bu hafta duygularını, düşüncelerini aktarmaları adına tutuklu yol arkadaşlarımızın değerli ailelerine mikrofonu bırakıyorum.
Değerli katılımcılar, bugün burada tam üç yüz gündür tutuklu bulunan Belediye Başkan Yardımcımız Ali Rıza Akyüz'ü anmak, ona olan desteğimizi ve dayanışmamızı göstermek için bir aradayız. Tam üç yüz gün, bir takvim yaprağı değil sadece. Aileden, sevdiklerinden, görevinden ve halkıyla kurduğu bağdan ayrı geçilen üç yüz gün. Ama bilinmelidir ki üç yüz gündür özgürlüğü kısıtlanmış olabilir. Fakat onuru, mücadelesi ve halk nezdindeki itibarı asla tutsak edilmemiştir. Bizler biliyoruz ki kamu görevleri makam için değil, halk için yapılır. Ve halk için mücadele edenler baskılar karşısında asla geri adım atmazlar. Tarih boyunca adalet arayışı gecikmiş olabilir ama asla yok edilmemiştir. Bugün burada yalnızca bir ismi anmıyoruz. Hukukun üstünlüğünü, adil yargılanma hakkını ve demokrasiye olan inancımızı savunuyoruz. Çünkü adalet bir gün herkese lazım olacaktır. üç yüz gün boyunca sabırla bekleyen ailesine, yol arkadaşlarına ve ona inanan herkese de selam olsun. Bu süreç bize bir kez daha göstermiştir ki dayanışma en büyük güçtür. Biz susmayacağız, unutmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Adalet yerini bulana kadar, özgürlük gelene kadar dayanışmamız sürecek ve Ali Rıza Başkanımızın arkasında duracağız. Saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Kendinizi bir tanıtın. Tanıtın kendinizi.
Merhabalar, ben Huri Türkmen. Eşim Çağlar Türkmen, hiçbir somut delil olmadan sadece yaptığı iş ve duruşu nedeniyle üç yüz gündür tutuklu. Bugün burada bir eş olarak değil, adalet isteyen bir yurttaş olarak konuşuyorum. Hukuk intikam aracı değil, adaletin teminatıdır. Masumiyet karinesi herkes için geçerlidir. Eşim için de, bu ülkedeki tüm siyasi tutuklular için de. Bu hafta oğlumuzun doğum günü. Babası onun yanında değil. Bir çocuğun babasız büyümesi, babası, e, babasız büyümesi değil, bu ülkenin adaletsiz büyümesi asıl utançtır. Biz adalet istiyoruz, intikam değil, sessizlik değil. Çağlar Türkmen ve bütün tutuklular serbest bırakılsın. Teşekkür ederim.
Ramazan için konuşacak olanlar hemen şey yapabilirler. Buyurun, seni böyle alalım. Evet, Ramazan e, temennilerimizi alalım yavaş yavaş.
İyi, iyi Ramazanlar sayın konuklar. Ee, buraya geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Ben Fatoş Pınar Medya Genel Müdürü Fatoş Pınar Türker'in annesiyim. Benim kızım Düzce'de bir de üstelik ziyaretimiz de çok zor oluyor bu yaşta. Torunlarım da biz de ailece perişan olduk. Şimdi kızımın moraline bakıyorum, daha düzgün gibiydi. Bu ara çok daha kötü. Çünkü iddianameyi okuyor, içinde hiçbir şey yok. Ee, benimle ilgili hiç yazıp çizip bir şey yok. Anne ben niye buradayım diye bana soruyor. Bir cevap veremiyorum tabii. Adaletsizliğin zirvesindeyiz maalesef. Vallahi çok zor durumdayız gerçekten. Bu yaşta evimizi barkımızı terk ettik, torun bakıyoruz. on aydır ama torunumuz da çok zor durumda. Durmadan on üç yaşında annemi özledim diye ağlıyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Kızımı istiyorum, hürriyet istiyorum, tutuksuz yargılanma istiyorum. Özgürlük istiyorum. Adaletsizliğe son verilmesini istiyorum.
Konuşmak isteyen kim var? Ramazan için.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben de Buğra Gökçe'nin eşiyim, Filiz Gökçe. <clears throat> Bizler de Ramazan'a kalbimizde e, sabır, dilimizde dua ve yüreğimizde adalet talebiyle giriyoruz. Hiçbir ailenin hasretle sınanmadığı bir bayram umudu taşıyoruz. Adalet istiyoruz. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Ne diyeyim? Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Fatoş Şahin annesiyim. Özgürlük istiyorum.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben de Medya A Ş Müdürü Elif Güven'in annesiyim. Bütün bu sohbetleri ve söylenenlere katılıyorum. Ve özgürlük istiyoruz, adalet istiyoruz. Çok yorulduk, çok yoruldum. Sabahlara kadar uyumuyorum. Kızım suçsuz orada bir senedir hepsi gibi yatıyorlar. Adalet, hak, hukuk, özgürlük istiyoruz. Yeter artık, yorulduk. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ekrem İmamoğlu'nun on sekiz yıllık makam şoförü Recep Cebeci'nin eşi Aslı Cebeci'yim. Eşimin hakkında hiçbir iddianame yok ve yüz doksanıncı gün bugün. Aynı zamanda bir anneyim, on yaşında bir oğlum var. Anne babam ne zaman gelecek diye sorduğunda ben buna cevap veremiyorum. Artık adaletin, hukukun hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyoruz. Tutsaklarımıza özgürlük diliyoruz.
Var mı ailelerden başka konuşmak isteyen?
Herkese selamlar. Ee, iyi bir Ramazan ayı diliyorum öncelikle. Ama Ramazan deyince tabii insanın aklına e, ilk olarak kul hakkı geliyor, dayanışma geliyor. E, kul haklarının sanıyorum ki en e, kapsamlısının yendiği bir süreçten geçiyoruz e, bugünlerde. E, ben bir hukukçu olarak tabii e, vicdan ve e, din üzerinden değerlendirmeden evvel e, hukuka bakılması gerektiğini hep savundum. Fakat e, doğal hukuk teorisinde de der ki hukukun temelinde ahlak vardır, erdem vardır, olmalıdır der. E, ne yazık ki bunlarla ilgili de çok sıkıntılı e, süreçler yaşıyoruz. Devletin dini adalettir de denir aynı zamanda. Devletin dininin emanet edildiği e, Sayın Bakan e, Akın Gürlek'e ben buradan bizzat bir hukukçu meslektaşı olarak seslenmiş olayım.
E, bu hukuksuzluğa oturduğunuz an itibariyle artık lütfen son verin. E, mevcut hukuksuzlukları telafi etmek üzere zararın neresinden dönülürse kârdır. Bu yaşananların hiç kimseye faydası yoktur. Hepimiz artık gerçekten yeter noktasındayız. Ramazan ayında daha fazla kul hakkı yemeden devletin dini olan adaleti tesis etmek üzere bir an evvel sizi harekete geçmeye çağırıyoruz. İyi Ramazanlar diliyorum.
Herkese merhaba. Ben Alaaddin Köseler Başkanımızın eşi. Bugün üç yüz elli yedinci günümüz. beş altı Eylül tarihinde yargılanarak, üç gün yargılanarak tahliye kararı verildi biliyorsunuz. Ve bir günlük özgürlükten sonra kaçma şüphesiyle tekrar alındık. Çok büyük bir travmaydı bizim için. Dolayısıyla yakın zamanda biliyorsunuz ki on sekiz Şubat'ta yine mahkememiz vardı. Hiçbir kanıt yok, hiçbir delil yok. Tanıklardan hiçbir aleyhte beyan yok. Tahliyesini beklerken maalesef yine tutukluğa de- devam kararı verildi. yirmi sekiz Nisan'da üçüncü duruşmamız olacak. Çok ciddi mağduriyetler yaşıyoruz gerçekten. Mübarek günler bizim için çok kıymetli. Birliğimizi, beraberliğimizi bir arada tutan değerler. Dolayısıyla ben sadece ve sadece bir öteki yaratılmamasını rica ediyorum. Aynı topraklar altında, aynı bayrak altında farklı düşündüğümüz için bir öteki olmak istemiyoruz. Ben bu duyguyla yaşamak istemiyorum. Çünkü bu duygu beni mutsuz ediyor, umutsuzluğa sürüklüyor ve derin bir güvensizlik hissi yaşıyorum. Dolayısıyla hem sağdan hem soldan hümanist bir kişilikle oy almış Alaaddin Köseler'in bu mağduriyeti hak ettiğini de düşünmüyorum. Gerçekten bir an önce bizim toplumsal uzlaşıya ihtiyacımız var. Huzura ihtiyacımız var. Bunu AK Partili çok sevdiğim insanlardan da duyuyorum. Bu duyguyu devlet büyüklerimizin de artık duymasını istiyorum gerçekten. Öteki olmak istemiyoruz. Tek istediğimiz bu. Ve adalet istiyoruz. Teşekkür ederim.
Hak, hukuk, adalet.